Eşinin kaybından yaklaşık 33 ay sonra ilk defa dün yayınımız esnasında İlyas Alkan yeni bir bilgi hatırladığını söylemişti ve Hanife Hanım'ın eski evindeki su kuyularına dikkat çekmişti. Biz de şimdi Hanife Hanım'la buluştuk ve bu su kuyularına bakacağız.
İlyas Bey'in bahsettiği kuyumuz burada. Buyurun. Gelip bakabilirler, araştırabilirler.
Bu kuyuyu biz mangal yaparken gördük demişti. Siz mangalı nerede yapıyordunuz?
Biz mangalımızı şurada, merdivenin olduğu yerde gördüğünüz gibi. Orada masamım da vardı. Orada mangal yapıyorduk. Burada da çeşmemiz var zaten. Mangalı orada yapardık ama buradaki kuyuyu nasıl bir şekilde fark edip de ne akıla şey yaptı bilmiyorum yani.
Bu kuyunun ağzı Seda Hanım kaybolduğunda da bu tahta parçasıyla mı kapalıydı?
Evet, hep kapalıdır burası. Hiçbir zaman açmadık yani.
Taş atıyorum şu an kuyunun içine. Altında bayağı su var. Peki İlyas Bey'in o gece yanınıza gelmesi, yani Seda Hanım kaybolduktan yaklaşık birkaç gün sonra.
Hayır, Seda kaybolduğu günün 15 Şubat günü, Cuma gününün akşamı saat 11 civarı benim evime geldi. Ben o gece saat 11'de işe gittiğimi biliyorlar zaten gece vardiyasında. İki arkadaşıyla birlikte geldi. Biri arabadaydı, biri de yanındaydı. Pick-up tarzı bir arabayla geldi. Seda'yı sormak amaçlı gelmiş. Bir de yani hani Seda'yı aramak için geldiğini söylüyor ama hani neden geç bir saatte aramayı düşünüyor? Mesela ezandan sonra saat 8'de gelebilir, 9'da gelebilir. Neden tam benim işe gideceğim saatte gelip Seda'yı soruyor? Ben özellikle Gönen Emniyeti'nden rica ediyorum. Gelip bu kuyuyu araştırmalarını istiyorum.
Yani
Evet İlyas, cevap verir misin Hanife'nin cevabına?
Hanife diyor zaten polis ekipleri gelsin diyor. Gönen Emniyetine seslendi. Gönen İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne biz de sesleniyoruz.
Ben zaten istiyorum bütün incelenmesini, aranmasını.
O kuyuya bakın. Ha İlyas da istiyor zaten.
Ben de istiyorum.
Bence o kuyuda yok. Ama tabii ki.
Hedef yanıltma yapılıyor artık.
İlyas, o zaman sen ne yaptın biliyor musun kardeşim?
Ya
Ben sana net ve söylüyorum. O zaman sen o akşam o arabada, belki benim kardeşim sizin o akşam gittiğiniz o arabada benim kardeşim de oradaydı. O zaman sen oraya gittin, keşif yaptın Hanife evde var mı yok mu diye. Hanife orada olduğunu öğrenince sen oradan çıktın, o zaman sen benim kardeşimi başka yere attın kardeşim. Ben bundan şüphelenirim. O zaman şuradan gören emniyet
Çok mantıklı.
o gittiğim yer dağ başı değil, öyle elin kolunu sallayarak oraya git öyle at yok.
şeylere sesleniyorum. Lütfen bu araç hangi araçsa olursa olsun bu araç araştırılsın.
O zaman sen keşif yaptın kardeşim.
Zaten bu araç zaten ilk ifademde benim var. Gittiğimi inkar etmiyorum. Yanımdaki arkadaşların ifadeler var zaten. Bundan 2 sene evveli ifadeler var.
Neden 11'de kardeşim?
Araştırırsın.
Neden 11'de İlyas?
Ben hala da sözümün arkasındayım.
Neden 11'de?
Hanife Hanım benim eşimin ne olduğunu biliyor.
O zaman sen o
Bak yine bak.
Hem
akşamı sen benim kardeşimin başka yoldan, benim kardeşimin yolunu kestin.
Aynen.
Başka bir yere sakladın, tamam mı? Ondan sonra o araçla oraya götürdün. Hanife'nin evde olmayacağını düşünerek, tamam mı? Ama Hanife orada o evde olduğu için de oraya bir şey yapmadın, atmadın.
evet.
Sen benim kardeşimi başka yere attın.
O kuyuya mı atacaklardı diyorsun Nurcan?
Evet.
Ben başka o zaman başka yere attılar şu Fulya Hanım.
Ay.
O kadar belki o kadar güvenlik kameraları şeyleri var. Dağ başı mı o yoldan giderken gittiğini düşünmüyor
Babamın mezarında ne işin
Orada
musun?
var o zaman?
güvenlik kamerası falan yok İlyas.
Kamera yok İlyas, kamera yok.
Nerede var güvenlik kamerası?
Orada kamera yok ki.
Bakkalı
O köyde değil, köyde
Yok.
köyünde kamera yok.
değil. Bak köye
Köye giderken nerede var?
Fulya Hanım, Fulya Hanım, Gönen'in bütün mahalleleri
giderken kaç tane ışıktan geçiyorsun. Mobeseler var.
Sen baktın
Ya arabanın
birbirine
mı kaç
içinde de mi
evlilik yol.
tane kamera olduğuna?
mobese var?
İlyas.
İlyas, arabanın içinde de mi mobese var? Kim nereden görsün arabanın içinde? Belki o arabanın, sizin kullandığınız arabanın içinde ceset oradaydı. Kim bilecek?
Büyük ihtimal.
Ya arabanın üstü açık bir araba, kapalı bir araba değil ki
Arayabilirdi telefonla Hanife'yi, oraya
Tamam da siz
üstü.
gitmeyebilip Hanife'yi arayabilip sorabilirdi.
üstü açık spor arabada mısınız ki kardeşim? Sonuçta kapalı, sadece arkası açık. Arka koltuktaydı belki cenaze.
Tamam. Ya arabanın arka o kadar saçmalık bir şey ki arka koltuğa gündüz vakti arabaya konacak, taşınacak.
Ha.
Dağ
Ha.
Gündüz vakti koyduğun
başında mı yaşıyoruz efendim
Ha.
ne malum?
biz?
Öyle mi?
Biz dağ başında mı yaşıyoruz? Ben ilk günden beri dediğimin
Ama
Dağ başında
arkasındayım.
gece saat
yaşamadığın için mi saat 11'de gidiyorsun?
Hanife Hanım bunu bize söyleyecek.
Hayır, kaybolduğu saati düşünsün. Ne alakası var, gündüz demesin orada ya.
ya ha
Ya.
Kaybolduğu saatle olur mu öyle şey?
ayrıca Hanife, tamam Hanife hatta mı aldınız mı? Hanife cevap ver. Hanife, teşekkür ediyoruz o kuyuyu açtırdığın için. Ay, biz Hanife'yi ne zaman arasak ulaşıyoruz İlyas. Ekibimi yolluyorum kapıya, çat kapı. Hanife kapıyı açıyor. Kuyu diyoruz, kuyuyu açıyor, gösteriyor. Yani böyle şüpheli bilmiyorum tabii yani bak yine bilmiyoruz ama artık hani cinayet vurgusu yaptığı için emniyette.
Ben diyorum ki bak, gittiği gece en son görüşen Hanife.
Ha Hanife cevap versin. Ver Hanife cevap.
Sabah niye Bandırma'ya kahvaltıya gidiyorlar madem bir
Ya
Peki İlyas.
suçu yok da?
boş ver şimdi, sen onu mu sordun sen Allah
Ya orayı bırak
Hanife konuşsun,
aşkına?
İlyas, orayı bırak.
susun bir.
Hanife'nin koynundan kalkıp kaybolmadı ki bu kız. Senin koynundan kayboldu.
Bir de Hanife neden kaybetsin kardeşim?
Hanife'nin ne çıkarı olacak? Ya bak 3 yıldır ben hep Hanife, buradan Hanife'den de özür diliyorum.
Ben de diyorum ya hani karı zaten benim bir karım benim yanımdan kaybolacak tabi.
Ciddi söylüyorum, özür diliyorum. O kızdan da özür diliyorum. Sen bize 3 yıldır hep Hanife dedin.
Benim evimden gidecek tabi. Hanife'nin evine gidecek hali yok ya.
3 yıldır hep Hanife dedin.
Bak ne diyor.
Ben de bak ben yeğenimle konuşmuyorum ama buradan ondan özür diliyorum. Ben 3 yıldır hep Hanife'nin üzerine yoğunladım. Çünkü ben senden şüphelenmek istemedim. Anladın mı?
Peki ablana sorar mısın?
Ama şu an bütün hedef sensin İlyas.
Niye Bandırma'ya kahvaltıya kardeşi kaybolan bir insan Bandırma'ya kahvaltıya gidiyor? Ben
E sen de
Ya sen hala
emniyete emniyet geziyorum,
Kastamonu'ya
orada mısın İlyas?
savcılık emniyete
nikah kıymaya gidiyorsun
Sen hala
gidiyorum da.
kardeşim, aynı
orada mısın?
Sen de ona
şey.
Biz ne konuşuyoruz?
bakarsan sen de nikah kıymaya gidiyorsun.
Fulya.
Ne fark ediyor ki onu kahvaltı yapmak gitmiş gitmemiş yani.
Ha doğru diyor vallahi. Sen de nikah kıyıyorsun.
Sen de nikah kıymaya gidiyorsun yani.
Ne alaka şimdi?
Ben Hanife'yi dinlemek istiyorum. Vallahi şu kahvaltı mevzusunda açıp açıp durmayın ya. Öf.
Ben bunların gittiğini
Hanife.
Alo.
de inanmıyorum o gün.
Buyurun Fulya Hanım.
Kahvaltıya gittiğini de araştırılmasını istiyorum. O gün gerçekten kahvaltıya hastaneye gidilmiş mi? Bunun da araştırılmasını istiyorum devletimizden.
Hanife sen kahvaltı yerine o zaman şöyle artık her şey açık açık konuşuluyor. Hanife mi öldürdü, cenazeyi de sen götürdün attın.
Evet.
Hani onu demek istiyor herhalde. Hanife.
Fulya Hanım, benim kahvaltıya dair gittiğime dair fotoğraflarım var, belgelerim var.
Ya şöyle söyleyeyim, ben Hanife'yi bak öldürdü demiyorum.
Annemin de o gün Bandırma'ya hastaneye gittiğine
Ben Hanife benim eşimin her olayını biliyor.
Bir dakika bir müsaade eder misin İlyas?
dair belgeleri var.
Söyle Hanife, bir daha duyamadık seni.
Fulya Hanım, o gün evet ben kahvaltıya gittim ama İlyas bizi aradığında gerçekten biz hani Seda'nın kaybolduğuna inanmadık. Evden kaçıp gittiğine inanmadık. Çünkü İlyas'ın böyle sulu sulu şakaları olduğu için siz de kendiniz de görüyorsunuz zaten yayında, yok şaka yaptıydım, yok şöyle yaptıydım diye söylüyor zaten. Biz kendisini bildiğimiz için inanmadım açıkçası ben. Evet, o sabahı ben kahvaltıya gittim. Kahvaltıya gittiğime dair benim fotoğraflarım da var, belgelerim var. Annemin de o gün hastaneye gittiğine dair belgeleri var. İsterseniz gösterebiliriz bunları. Hiç problem değil.
Ya konuyu hep buraya çekiyor ya.
Ya ben gitmedim demiyorum zaten, kahvaltıya gitmedim diye bir şey de demiyorum.
Hadi Hanife saat 11'de İlyas senin evine işte olduğunu bildi ve o gerekçeyle geliyor ya senin evine.
Gittiğimi söylüyorum yani.
Senin de evde olduğunu fark ediyor.
Evet.
O zamanki yüz ifadesi nasıl bir şekli vardı acaba?
Ya tam yüz ifadesini hatırlamıyorum çünkü karanlıktı benim evimin orası. O yüzden tam yüz ifadesini hatırlamıyorum ama tam ben evden çıktığım saatteydi.
Gündüz gittim dedi. Gece 11'de gittim demiyor Fulya
Gece gece.
Evet.
Hanım. Gündüz 11'de gittim diyor.
Gece geldi değil mi Hanife?
Hayır hayır, gece geldi.
Bak
Kesinlikle gece saat
Gece geldi gece.
ama İlyas o günü
11'de geldi.
Aynen öyle.
gündüz 11'de dedi.
Gündüz gitmedi. Gece gitti. Ben de hatırlıyorum.
Gece, gece.
İlyas?
Gece geldi, gece.
Bak şimdi gece.
İlyas sen bize gündüz demiştin ya.
Bak şimdi geceye döndü.
Demin gündüz dedi.
O yüzden.
Hayır, cuma günün gecesi geldi. Cuma günün gecesi ben 12-8
Tamam İlyas.
Gece dedi bak, gece.
çalışıyorum, 11'de işe gidiyorum.
Ve bir hafta sonra değil İlyas. Bak hep karıştırıyorsun. Bir gün sonra gidiyorsun.
Yok.
Hayır,
O gün gittiğini
Ben
kaybolduğu günün
bana da
bir gün
gecesi
söyledi
sonra hayır
geldi.
telefonda.
bak bir gün sonra ben zaten bir gün sonra değil bak.
Niye gittin oraya? Bak oraya bir telefon açıp sorabilirdin İlyas. Oraya gitmen için senin bak bir dakika.
O bir gün sonra zaten Çanakkale'ye abisinin yanına gitti.
Bak kardeşim sana orada da sordum. O gün senin motorun var. Motoruna biner gidersin. Ben sana sordum, dedin ki kamyon bulamadım dedin.
Orası
Kamyonu ne yapacaksın oraya gitmek için?
kamyon bulamadım değil. O arkadaşlar aracı o kamyon olduğu için pick-up ondan
Öyle dedin bana.
Ekranda da aynı cümleyi kullandı
gittik.
Ay, ekranda da aynı şeyini
zaten.
Normalde hava soğuk.
söyledi.
Ekranda da aynı cümle.
Canlı
Kamyon
Artı o köy
yayında.
bulamadım onunla gittim dedi.
Fulya bak sen de hatırlıyorsun değil mi?
kamyon bulamadım diye değil.
Kamyon bulamadığım için pick-up'la gittim dedim.
Arkadaşın o aracı olduğu için.
Hanife'nin telefonu yok mu?
Hayır hayır hayır. Senin motorun var kardeşim. Binersin motoruna gidersin.
Gidersin.
Çok da yakın.
Hayır hayır.
Zaten yakın ki yürüyerek de gidebilir.
Ya çok yakın mesafe.
Çok yakın.
Yürüyerek de gidebilir.
Hanife
Nasıl yakın ya?
Motora binmesine
Ya
Kaç dakikalık gidiyormuş yakınmış?
de gerek yok.
Sorar mısınız
Ay ayağın mı
Yürüyerek 15
ablası? Kaç
yorulur
dakika orası.
dakikaymış?
yahu? Yahu İlyas 5 dakikalık mesafedesiniz yahu.
bir de 11'i beklemezsin.
Ya yürüme 15
5 dakika.
Nasıl kaç dakikalık?
25 15 15 dakika ya.
Ya yağmur yağdığı için mi diyeceğim de kardeşim şeker misin, eridin mi? Ne var, yürü 5 dakika.
Ya bir de saat 11'i neden bekliyorsun?
Yağmur abi hava soğuk olduğu için ben zaten kendimde değildim. Bak Ben oraya gittim, arkadaşlarım yanımdaydı.
Telefonla niye sormadın?
Arkadaşın arabası o araba olduğundan ondan gittik. Benim motorumla da gidebilirim ama benim
Gece 10
Bir dakika.
motoruma iki kişi binilmiyor.
gündüz gidebilirdi Fulya Hanım.
Hava soğuktu, motorumla gitmedim.
Telefon niye etmedin
Nasıl iki kişi
Motora binecek
peki?
binilmiyor? Seda'yı alıp
durumum yoktu zaten benim.
Fulya Hanım gayet
anneme gidiyordun ya.
Ya bir dakika.
iki kişi de biniliyor, üç kişi de binebiliyorlar.
Bir dakika.
Benim evime yerine göre motorla geldiler yani.
Tabii. Ben şunu soracağım. Telefon niye açmıyor?
Hanife Hanım'ım, Allah için söyle, ben eşimle hiç senin evine motorla geldim mi?
Bak İlyas bir dakika. Başka yere çevirme. Bak şimdi oraya git.
Evet geldin
Bak.
Bak 3 tane evladım var.
İlyas.
Madem diyorsun ya motorla geldi. Hiç ben eşimle, benim eşime motora binmek zaten serbest değildi, yasaktı. Bisiklete binmek yasaktı.
İlyas bak kardeşim karıştırma konuyu.
Hayır biniyordu, biniyordu.
İlyas motorla benim evime gelip gittiniz.
Senin motoruna Seda biniyordu.
Ya bir bana müsaade et.
Söyleyin, Savaş Hoca'yı dinler misin?
Ya İlyas bak kardeşim. Konuyu farklı yere şey yapma. Hanife Hanım siz de biraz girmeyin, bir saniye bekleyin. Sen telefon açıp benim eşim orada mı diyebilirsin. Niye oraya iki kişi üç kişi gidiyor?
Tamam, açmıyorlar, meşgule veriyorlar telefonu.
Üç kişi gitmişsin. Bak kardeşim üç kişi gidiyorsun. Karını aramaya üç kişi gidiyorsun.
Evet.
Telefon açarsın çok yakın.
Evet.
Ya burada mı benim eşim dersin, kapatırsın bir gün sonra.
Telefonu açmıyorlar, meşgule veriyorlar.
Üç kişi niye gidiyorsun?
Hanife niye mi açmıyordun sen İlyas'ın telefonunu?
Allah.
Peki o gece madem öyle o
Fulya Hanım
Bir dakika
köye
kesinlikle
durur musun?
muhtarına gitmişler.
açmamazlık diye bir şey yok.
Ha.
Aradığında açıyorduk. Ben onun bu olaydan bir hafta sonra telefonlarını açmadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.